Evet, selam. Ee, sesim berbat bir halde, tipim berbat bir halde. Ama bu videoyu çekmeyi çok istiyordum ve ertesi günlerde daha iyi olacak mıyım emin değilim. Ee, hazır bir nebze konuşabiliyorken çekeyim dedim. Eskiden TikTok kullanıyordum. Orada bir insan iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte başaramadıklarım diye bir işte fotoğraf kaydırınca üstünde şey yazıyor ya. Öyle bir şey yapmıştı. Ve bu benim için çok göz açan bir şey olmuştu. Çünkü sosyal medyada bu kadar fazla böyle başaramadığı şeyi paylaşan birini görmek imkansız bir şey. Çünkü hepimiz kendimizin en iyi yanlarını paylaşmayı seviyoruz. Ve o an o kadar iyi hissettim ki, çünkü benim yapamadığım şeyleri o da yapamamıştı. Bu insanın içini rahatlatan bir şey. Çünkü sosyal medyaya ne zaman ben baksam, önceden hesaplarım varken yani, ben her zaman bir geride kalmışlık hissediyordum. Her zaman istisnasız. Hani kendi arkadaşlarımın storylerini izlemek olsun. Her zaman geride hissediyordum ve sanki herkesin hayatı mükemmelmiş, başarılarla doluymuş gibi bir izlenim veriyor bize sosyal medya. Hani ve çok az influencer falan size en kötü olduğu günleri gösterirler. O yüzden ben de dedim ki ben de bir bahsedeyim bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Ee, benimle aynı şeyleri başaramadınız mı? Ve komik olan şey ne biliyor musunuz? Hani, e, ortalama bir insan hayatı boyunca daha fazla başarısızlıklarla karşılaşır. Ama nedense biz başarıya odaklanmış ve başarıyla böyle kafayı yemiş durumdayız. Bunu başarmak için beş adım, şunu başarmak için yirmi adım. Ne bileyim işte YouTube'da başarılı olmak için sana elli dolarlık kurs satıyor falan. Abi yap işte sadece. elli dolar ne yuh. Sesim öyle gibi geliyordur. <laughs> Kusura bakmayın ama bir sonraki günlerde çekemeyecektim büyük ihtimalle ve sürekli kendime şunu dedim. Ulan niye erteliyorsun ya? Yap işte, yap gitsin yani, ne olacak? Şu videomun görüntü kalitesi çok kötü olmasına rağmen çok sevdiniz. Ve ben çok şaşırdım o an ve dedim ki hani tam sesinin umurunda değil, aşağıya altyazıyı eklerim, sesimi kapatırsınız, yine öyle izlersiniz. O yüzden bu videoyu yıl bitmeden çekip editleyip sizin önünüze koymak istedim. Ki konuşalım. Neyi yapamadık? Ee, ve bu kötü bir şey değil. Başarısızlık negatif bir şey olarak görüyoruz. Kötü bir şey olmak zorunda değil. Zaten başarıya giden yol başarısızlıklardan geçiyor. O yüzden e, bunu bir tabu olmaktan çıkartıp konuşmalıyız. Artık çok soğudu bu ya. Neyse bu burada dursun ama coffee sponsor değil. Mikrofon vereyim mi? Aa, çok tatlı oldu. Arkama yaslanacağım çünkü hastayım. Tişörtüm bile buruşuk. Korkunç haldeyim. Her an burnumdan sümük çıkabilir. Neyse. Ne arada bir böyle burnum kızarabilir çünkü sürekli gördüğünüz gibi.
Benim iki bin yirmi dörtte başaramadığım en büyük şeylerden birisi sağlık oldu. Hem fiziksel hem de mental sağlığımın yerlerde olduğu bir yıldı. Yani şu an Aralık ayındayız ve iki kere hasta oldum ben. Hani <laughs> ikinci sınıfın ikinci döneminin ben hatırlamıyorum. Çünkü o kadar hastaydım ki size anlatamam. Hani başım dönüyor, midem bulanıyor ama derse gidiyorum, derste yatıyorum, konferansa gidiyoruz, orada yatıyorum. Buradaki hastanelerde serum falan takmıyor, iğne bir şey vermiyorlar. bir miligramlık antibiyotik veriyorlar. Tabii ki de öyle bir şey içmem. Sonra gerçekten bir iki ay arkadaşım da hasta oldu, ben de hasta oldum. Böyle korkunç bir döngüye girdik. Hatırlamıyorum o yüzden. Ve aynı dönemde de, e, mental sağlığım niye kötüydü ondan bahsedeceğim. Aynı dönemde de, e, şunu yaşadım, dissociating yaşadım bir ay boyunca. Hani gerçekten en nefret ettiğim insan yaşamasın dediğim bir olay. Küçükken daha çok yaşıyordum ben bunu. Benimki anksiyeteden oluyor. Ve o kadar saçma bir nedendendi ki yani şu an olmadı mesela o şey. Tam böyle iki ay üstünde düşündüm, kafamı patlattım, migrenim geldi. Kafayı yiyorum böyle o konu hakkında, rüyalarıma göre uyuyamıyorum falan. Olmadı ama. Ve sonucunda bir ay boyunca kendime gelemedim. Hani bilmeniz için vücudunuzun dışına çıkmak gibi bir olay. Ben nasıl o an hayatta kaldım bilmiyorum. Çünkü hani başkası yaşıyor gibi oluyor hayatınızı. Telefona dokunuyorum, elim benim elim değil gibi hissediyorum, yazıyorum. Ben yazıyor gibi hissetmiyorum. Korkunç bir şey, iğrenç bir şey. Hani hiç bu kadar uzun sürmemişti. Ve hiçbir şey de yapamazsınız bu konu hakkında. Geçmesini beklemek zorundasınız. Ve yine tabii ki şeyim, daha önceden şu videoda bahsettiğim tekrarlayan kötü düşünceler konusunda işte O C D falan. Yani keşke gitseydi ama böyle şeyler gitmiyor maalesef. Çok iyi bir destek almadığınız sürece. O kötüleşti bilmem ne. Sonra zaten saç çekme hastalığım hala devam ediyor. O açıdan çok kötüydü. Ve mesela iki bin yirmi dörtte her yıl dediğim gibi bu yıl kas yapacağım falan oldum. <laughs> üç aylık, üç aylık spor salonu üyeliği aldım. Öğrenci halinde ne alıyorsun üç aylık? Bir aylık al yani, ne bu şey? Allah'ım ya. Sadece bir ay gittim. <laughs> Sadece bir ay gittim. Evet. Ee, bunu başaramadım. Ne fiziksel olarak kendime iyi bakabildim, ne mental olarak iyi bir yıl yaşadım. Sağlık açısından kötü bir yıldı benim için. Skolyozumun ne olduğunu öğrendim mesela. Gittim fizik tedavi oldum. Ama yapmadım egzersizleri mesela, evde hala da yapmıyorum. Mal mıyım neyim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci, e, olarak sosyalleşme.
Hani üniversite böyle çok iyi bir yer, ne bileyim mesela bizim okulda kırk bin insan var toplam. Gittiğin her yerde üniversitede görebilirsin Çanakkale'de. Böyle şey dersin, hani, oha bir sürü insan tanışıyorsundur falan. Yok, yok bu yıl bir yeni arkadaş bile edinmedim. Bir yeni insanla tanıştığımı bile hatırlamıyorum ve bu o kadar üzücü bir şey ki. Ben bu kadar asosyal olduğum bir yıl hatırlamıyorum. Hani gerçekten içime çekildiğim, en böyle introvert olduğum bir yıldı. Bu açıdan çok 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 kötü bir yıldı yani. Ortalama bir insan yılda kaç arkadaş edinir ya da kaç yeni insanla tanışır bilmiyorum ama benim için bu açıdan korkunç bir yıldı. Çünkü bilmiyorum ne oldu bana. İnsanlardan yediğim darbeler olabilir. İnsanlara karşı bir tiksinti olabilir. Bu bilmiyorum. Ee, utangaçlık olabilir. Beceremedim yani bu yıl yeni insanlarla tanışamadım. Gerçek hayatta. Online'da siz varsınız Allah'tan. Yani YouTube kanallarım olmasa da tamamen asosyal bir insan olacağım, yemin ediyorum. Öyle yani. <laughs> İkinci olarak e, bunu beceremedim. Üç, akademik. Böyle bir çöküş görülmedi. <laughs> Zaten bölümümden nefret etmeye başladım. Yazdığım her staj yeri beni çevirdi. Sonra meğersem torpil kullanabileceğim yerler varmış. Ben bunu Temmuz'un ortasında kullanıyorum. Kaç yer gezdim, hastanedir, laboratuvardır. Hani tamam alırdık seni ama şu an Temmuz'dayız diyorlar. Hani o kadar utanç verici bir şeydi ki benim için. Sonra babam dedi gel benim yanımda çalış. Ben dedim yok YouTube yapacağım. <laughs> Belki de babamın yanında çalışmalıydım. Param olurdu. Neyse. Ee, staj yapamadım. Çok da büyük bir olay değil. Ama yapmayı istiyordum çünkü ya bizim bölüm laboratuvar üzerine, hani laboratuvar yani bu el beceriklidir. Ne bileyim ben unuttum şu an P C R nasıl yapılıyor hatırlamıyorum bile. Ve bölümle olan e, bağlantımı, bağımı artırır diye düşünüyordum. Bu sebepten ötürü de bölümden çok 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 soğudum. Zaten ikinci sınıfı hatırlamıyorum. <laughs> E, üçüncü sınıfta da nefret ediyordum belli bir noktaya kadar. Şu son iki haftadır falan hoşlanmaya başladım bölümden. Son böyle konulara gelince böyle. Ee, ama böyle bölüme karşı nefret dolu, iğrenç bir yıl geçirdim. Staj zaten bulamadım. Hala bulamıyorum. Harika. Yani akademik çöküş. Ne zaman yükseldik ki gerçi o da var şimdi. <laughs> Akademik olarak berbat bir yıldı. Dört. Ben gerçek anlamda on üç yaşında, böyle on beş yaşındayken daha kültürlü bir insan olduğumu düşünüyorum. Hatta bu okula geldiğim zaman daha kültürlü bir insan olduğumu düşünüyorum. Çünkü beynimde şu an hiç orijinal düşünce yokmuş gibi falan hissediyorum ve bu da bilmiyorum bu neyden kaynaklanıyor. Belki de abartıyorum ya da tek tek tüm arkadaşlarımı kaybettiğim içindir bilmiyorum. Ee, kültür dedik. Bu yıl o kadar az müzik dinledim ki arkadaşlar size anlatamam. Hani hayatımda hiç bu kadar müzikten koptuğum bir an olmamıştı ve müzik benim için en önemli şeylerden birisi. Birisiydi daha doğrusu.
Dinleyemiyorum. Hiçbir şey hissedemiyorum. Dalıp gidiyorum. İlgimi çekmiyor falan. Hani iki üç tane belki böyle yeni grup tanımışımdır. Ve ben böyle eski grupları dinlemeyi çok seviyorum. Rezil bir yıldı. Ya K-pop'a olan sevgim geri geldi. Bu kötü bir şeydi. K-pop'u özlemişim, EXO'yu falan ama ee, korkunçtu. Yani yirmi bin dinlenme falan. Hiç dinlemeseydim. Film hiç izlemedim. Hep sinemaya gittim. Sinemadaki filmleri izledim. Zaten e, odaklanamıyordum filmlere, dizilere. Anca yeni yeni böyle izlemeye başladım. Ama genel olarak filmlere böyle bir iğrenti hissediyorum. Nedense izleyemiyorum. Bunu çözmem lazım. Ben bu yıl e, parama daha dikkatli davranmayı istiyordum. Yine beceremedim. Parayla çok saçma bir ilişkim var. Hani elime bir miktar geçince tutamıyorum veya biriktiremiyorum. Direkt harcamak, bir şey almak zorunda gibi hissediyorum. Ee, bu yıl gerçekten üstüne düşmek istediğim bir konuydu. Ne zaman biriktirmeye başlasam bir iki ay sonra onu harcamaya başlıyordum. Hala mesela bayağı bir para biriktirmiştim. Dolara çevirdim falan. Sonra gittim, harcadım onu. Neden bilmiyorum. Bu neyin göstergesi <laughs> bilmiyorum. Yani yine fas fakir kaldım hiçbir şekilde. Ne YouTube'dan kazandığım parayı biriktirebildim. Ne <coughs> ne biriktirdiğim paranın değerini bilebildim. Para dedik, bu yıl çalışmak istiyordum. Yine hiçbir yerde iş bulamadım. Okulun zaten şeyi olmadı, adını siz söyleyin. Programa uymadı bilmem ne. Hani her yıl böyle bir çalışma hedefim var. Herhangi bir yerde market olur, kafe olur. Olmadı. <laughs> Kaç oldu ya? O kadar hastayım ki sayı saymayı unuttum. yedi? I don't know. Yurt dışı. <laughs> Benim bir yurt dışı hayalim var. Her yıl böyle ağlayacak gibi çıkıyor sesim değil mi? Ama ağlamayacağım, merak etmeyin. Her yıl böyle diyorum. Bu yıl çıkacağız, bu yıl çıkacağız, bu yıl çıkacağız. Yok, olmuyor. Artık kurmuyorum hayal. Olacaksa olur, olmayacaksa olmaz yani. Bu yıl da çıkamadık abi. Olmadı yani. <laughs> Sinirim bozuluyor ya. Şimdi vision board'umu açıyorum iki bin yirmi dört için. Para var. Health, wealth, happiness var. Ya çok mutsuz olduğum bir yıl değildi açıkçası ama vallahi bu videoyu yapmadan önce her gece düşünüyordum ne diyeceğim diye videoda. O kadar fazla şey sayıyordum ki arkadaşlar, böyle yüz sayfalık liste falan oluşturmuştum ama şu an hepsi gitti aklımdan. Belki de düşündüğüm kadar kötü bir yıl geçirmemişimdir ve kafamda abartıyorumdur. Bu da var. Mesela şöyle düşünüyorum. Bunları bu kadar da şeyler dedikten sonra hepsini böyle güzel bir şey çevirmeye çalışmam. Evet, ortalamamız iyileşmedi. Ama o kadar hastayken bile bazı derslerden yüz aldın yani. Almayabilirdin de, sallayabilirdin de, boş kağıt verebilirdin de. Ama yaptın, zorladın kendini. Hani sıfır almadın. E, ortalaman düşmedi. Yani aynı yerde kaldı evet. Yükselmedi evet. Ama aşağı da inebilirdi ve bu daha kötü olurdu. Ve ne bileyim hiçbir şeyden kalmadık ikinci dönemde sonuç olarak. Ya da staj olayına şöyle bakıyorum mesela. Staja gitseydim YouTube'umu büyütemezdim.
Okuyorum kanalından bahsediyorum. Veya kitap okumaya bu kadar vakit ayıramazdım. Ne bileyim, ailemle bu kadar çok vakit geçiremezdim. Böyle bakarak kendimi iyi hissettirmeye çalışıyorum. Ama hani realistik olarak baktığında yapmadığın bir şey olarak gözüküyor. Şu an vision board'uma bakıyorum da. <laughs> Hastayım. Kesin bu video bittikten sonra böyle ekleyeceğim birkaç tane, eklemeyecek de olabilirim. Ee, çok başarısız bir yıl olduğunu düşünmüyorum. Ama benim için yarısı karamsar, yarısı ortalama bir yıldı, öyle diyeyim yani. Bu yılın da son videosu oldu bu. Bu korkunç sesimle. Ee, yani gerçekten korkunç bir ses. Şimdi size iki bin yirmi dört şeyimi göstereyim, durun. iki bin yirmi dört Vision Board'um artık iki bin yirmi dört bittiğine göre size gösterebilirim. Telefon falan istiyormuşum. O sırada tuş telefon kullanan ben. Ben hop, <laughs> ben iki bin yirmi dört için, iki bin yirmi beş için heyecanlıyım arkadaşlar. Ee, sizinle çok güzel videolar çekmek istiyorum. Umarım burada olursunuz. Ve başarısız olduğunuz şeyler için üzülmeyin. Nasıl kendimi geliştirebilirim diye düşünün. Mesela ben spor yapamadım dedim. Ne bileyim, kendime bakamadım dedim. Ama artık hani her gün on dakika, on beş dakika olsa bile esneme hareketleri yapıyorum ve bedeninizin çok ihtiyacı olan bir şey. Çünkü sürekli, çünkü sürekli oturuyoruz, hiç hareket etmiyoruz. Küçük bir şey olsa da, gerçek bir spor sayılmasa da beni iyi hissettiriyor. Sağlık olsun. Kahveden daha uzaklaşmaya çalışıyorum. Mesela on günlük kahve diyetine girdim. Tekrar girerim. Veya sosyal medyayı ara sıra bırakmak, hiç bakmamak olabilir. Ben ne diyordum ya? Unuttum şimdi. Ne başarınız ne de başarısızlıklarınız sizi tanımlar bence. Hani insanlar size baktığınızda, size baktığında şöyle bakmıyorlar size. Aha bu, bu sporda çok başarılı, şunda çok başarılı bilmem ne diye bakmıyor. Sizi olduğunuz insan gibi görüyorlar ve günün sonunda, günün sonunda bu başardığınız veya başaramadığınız şeyler sizin küçük taraflarınız oluyor. Ee, önemli olan hasta olmayın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sıkı giyinin. Bol bol ıhlamur için. Portakal falan yiyin, ne bileyim. Hasta olmayın arkadaşlar. Hayatım kaydı gerçekten. Neyse. Çok karmaşık bir video oldu. <laughs> Ama hasta halimle bu kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, yine de bu videoyu çekmek istedim. Çünkü sürekli aklımda olan bir videoydu. Evet. Siz neleri başaramadınız? Neleri değiştirmek istiyorsunuz bu yıl? Ee, yorumlara yazın. Konuşalım, edelim. Sizi seviyorum. Seneye görüşmek üzere. Bay bay.